Almanya'da koronavirüsle ilgili verilen mücadelede moraller bir nebze olsun yerine gelmiş vaziyette. Vaka sayısında ciddi bir gerileme var. Bunun yanı sıra hayatını kaybeden insanların sayısında da geriye doğru bir gidiş var. Ancak bunlar hiçbirimizi yanıltmasın. Çünkü koronavirüs hala insanların adeta canını almaya devam ediyor. Yoğun bakımlardaki doluluk oranları %87'lere yükselmiş vaziyette. Almanya'daki 33 bin yoğun bakım yatağından 30 bini şu an itibariyle dolmuş vaziyette. Bu hastalardan 6 bini koronavirüsle ilgili durumu ağır olanlar, pek çoğu entübe edilmiş vaziyette, yani makineler sayesinde nefes alabiliyor. Almanya'da genel durum buyken diğer taraftan değerli izleyicilerimiz pek çok kişi artık yeter, koronavirüsle ilgili tedbirleri kaldırın yönünde yorumlar yapıyor. Aksi yönde görüş beyan edenler de var. Bakınız değerli izleyicilerimiz, koronavirüsle ilgili tedbirlerin gevşetilmesi şu anlama geliyor. Koronavirüs yeniden hırçınlaşacak. Çünkü yılbaşı öncesinde bunu gördük, yaz aylarında bunu gördük. Koronavirüs hiçbir zaman uyumuyor. Alınan tedbirlerle bir nebze olsun geriye doğru gidiyormuş gibi görünse de en ufak bir gevşemede yeniden atağa kalkıyor. Bakınız değerli izleyicilerimiz, aşı aşı dendi ama gelinen noktada şu güne kadar aşı ile ilgili evet insanoğlu bu koronavirüsten aşı sayesinde kurtuluyor diye bir yorum duymuyoruz. İkinci doz aşılamalar da başladı ama maalesef ve maalesef şu ana kadar koronavirüs hala çok etkin. Aman siz siz olun, kesinlikle mecbur kalmadıkça evinizden çıkmayın. Mecbur kalmadıkça insanlarla görüşmeyin. Özellikle sosyal temasın mutlak surette kesilmesi gerekiyor. Ben bu ekrandan, Emekli TV ekranından defalarca anlattım, yine anlatacağım. Bizim vatandaşlarımız içerisinde birbirine gidip gelenler, hala kısır günü yapanlar, hala birbirine çay içmeye, kahve içmeye gidenler mevcut değerli izleyicilerimiz. Bunlarla ilgili çok sayıda haber var. Ama şunu söylememizde fayda var. Bakın değerli izleyicilerimiz, 100 yılda bir olan durumla karşı karşıyayız. Binlerce insan Almanya'da sadece hayatını kaybetti, kaybetmeye devam ediyor. Bugün itibariyle Almanya'da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı 1489 kişi hayatını kaybetti. Alman vatandaşlığına geçenler hariç. 1489 vatandaşımız. Bu nedenle siz siz olun, kendinize dikkat edin. Hastanelerde yine binlerce vatandaşımız, evlerinde karantinada yine binlerce vatandaşımız bu lanet olası hastalıkla mücadele ediyor. Sizlerden ricamız şu: kendi hayatınıza önce değer verin, ardından da çevrenizdeki sevdiklerinizi düşünün. Hiç kimsenin bu hastalığı başkasına bulaştırmak gibi bir lüksü yok değerli izleyicilerimiz. O nedenle yaza kadar en azından bu şekilde gidilmesinde ben fayda görüyorum.
Siyasi tartışmalarda tabii birbirinin ardını kovalıyor. Almanya Başbakanı Merkel'in koltuğuna oturacak olan Armin Laschet de biliyorsunuz bundan sadece birkaç ay öncesine kadar alınan tedbirleri eleştiriyordu. Bu kadar tedbir alınır mı? Alınan bu tedbirleri ben gereksiz buluyorum diyordu. Ancak Merkel'in koltuğuna oturacağı belli olduktan sonra hemen döndü. Ve şunları söyledi. Bakın Laschet neler söylüyor. Korona önlemlerinin gevşetilmesini kamuoyunun önünde tartışmak doğru değil diyor. Virüsün yeni mutasyonunu tanımıyoruz. Bu yüzden gevşemeye giderek risk alamayız diyor. Yani bakın siyaset öyle kaypak ki dün başka bir şey söylüyordu, bugün başka bir şey söylüyor. O nedenle siyasetçiydi, oydu, uzmandı, bilmem neydi falan hepsi bir tarafa, kendi görüşleriniz ve olayları yorumlamanız bir tarafa. Önce kendi doktorunuz olmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa görüyorsunuz siyasetçiler falan o için, koltuk için insanların sağlığıyla ilgili bir gün başka bir şey söylüyorlar, bir gün başka bir şey söylüyorlar. Siz siz olun, kendinize dikkat edin. Almanya'nın başkenti Berlin'de Vivantes Humboldt Hastanesi karantinaya alındı. Mutasyona uğramış olan virüs maalesef hem sağlık çalışanlarına hem de hastalara bulaşmış vaziyette. 14 hasta ve 6 sağlık çalışanı maalesef koronavirüse yakalandı. Bununla ilgili olarak hastane tamamen karantina altına alınmış vaziyette. Hastanede yapılan açıklamada şunlar söylendi. Ayakta hasta kabulü artık yapılmıyor. Virüsün kardiyoloji ve dahiliye bölümünde yatan hastalarda tespit edildiği belirtiliyor. Vaka sayısının artmasından da endişe ediliyor. Hastaneye girişlerde kontrollerin sıklaştırıldığı belirtilen açıklamada klinik personeline ise sadece iş yeri ve ev arasında gidip gelme izni verildiği belirtiliyor değerli izleyicilerimiz. Berlin'de Vivantes Humboldt Hastanesi karantina altında, dikkatli olmanızda fayda var. Bakın değerli izleyicilerimiz, bir yerlerde bu virüs bir şekilde kontrol altına alınırken diğer tarafta adeta çirkin yüzünü, kirli yüzünü gösteriyor. Bakın hastanenin tamamı karantina altına alınmış vaziyette, artık dışarıdan hasta kabulü yapılmıyor. Ona göre çok çok dikkatli olunması gerektiğine inanıyorum. Değerli izleyicilerimiz, biliyorsunuz koronavirüsle ilgili bulunan aşı Almanya ve diğer Avrupa ülkelerinde insanlara hızlı bir şekilde vurulmaya devam ediliyor. Aşı bulunduktan sonra şu söylendi: isteyen yaptırır, istemeyen yaptırmaz. Biz buradan, bu ekrandan, Emekli TV ekranından defalarca anlattık ve şunları söyledik.
Bu bir plan, bu plan şu anda hayata geçiriliyor. Aşı her ne kadar serbest, isteyen yaptırır, isteyen yaptırmasa noktasında olsa da hava yolları, iş yerleri, devlet kurumları, oteller, restoranlar, aklınıza gelebilecek pek çok nokta eğer aşı yaptırmazsanız size hizmet vermeyecek dedik. Defalarca anlattık. Nitekim söylediklerimiz de teker teker ortaya çıkmaya başladı. Hava yolları ne diyor? Aşı yaptırmazsan ben seni uçurmam diyor. Ülkeler eğer aşın yoksa ben seni ülkeme almam diyor. Yani hayatınızı kısıtlıyorlar. Zorunlu değil ama hayatınızı bir noktaya kitlemeye çalışıyorlar. Şimdi bununla ilgili olarak Almanya'da benim çok şaşırmadığım, beklediğim bir haber geldi. Bakın, bir iş yeri aşı yaptırmayan 7 çalışanını işten attı. Bu çalışanlar şunu söyledi. Dediler ki biz aşı yaptırmak istemiyoruz. Hatta içlerinden biri şunu söyledi. Ben Bill Gates'in çipini koluma sokmam dedi. Bu iş yeri bir hasta bakım merkezi. Hastalara bakım hizmeti veriyorlar. Yaşlılara bakım hizmeti veriyorlar. Patron iddiaya göre bu insanlara eğer aşı yaptırmazsanız ben sizi kapının önüne koyarım dedi. Patronla çalışanlar arasında bir gerilim oluştu. Bazı çalışanlar bunun mobbing olduğunu söyledi ve aşı yaptırmak istemediklerini ifade ettiler. Ama iş yerinin sahibi 7 kişiyi, 7 çalışanını gözünün yaşına bakmadan kapının önüne koydu. Bu olay bize şunu söylüyor. Bir şekilde iş yerinizde, gittiğiniz herhangi bir ülkede ya da gittiğiniz bir tatilde ya da başka bir yerde hayatınızın kısıtlanmasını istemiyorsanız bu aşıyı olacaksınız. Söylenen bu. Şimdi biliyorsunuz Avrupa Birliği'nde 27 ülke aşı pasaportunu konuşuyor. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili karar çıkacak. Göreceksiniz bunu. Herkesin bir aşı pasaportu olacak. Sağlığınızla ilgili her şey onda yazacak ya da pasaportların çiplerine bir ekleme yapılacak. Bakın bu bir günde olan ya da koronavirüs çıktığında ortaya atılan bir şey değil. Bunların hepsi planlı, hazırlandı. Senaryoyu bizlere oynatıyorlar. Senaryo hazır, bizler oyuncu, bunu oynuyoruz. Böylesine dünyayı kasıp kavuran bir olayın yönetilmesinde bu tarz aşı pasaportu, aşı ya da daha pek çok teknik konunun ortaya atılması hiçbir şekilde tesadüf değil.
Önümüzdeki günlerde bunların hepsinin tek tek hayata geçirildiğini göreceğiz. Koronavirüs, koronavirüs, koronavirüs. Önce herkesi güzel bir korkuttular. Sonra herkes aşıya sarıldı. Yok ben aşı yaptırmıyorum diyenlere ise aha kapı, aha sapı dediler. Yani Türkçesi bu. İşte bakın iş yerinde 7 kişi yaptırmak istemiyor. Patron ne diyor? Ben seni kovuyorum diyor. Peki bu işten çıkartılan insanlar tekrardan o iş yerine girebilir mi? Hayır. Bir de adam işlerini yapmıyorlar diye yani haklı bir fesih yaptığını söylüyor. Ve şunu söylüyor: ben hastalarımı hiçbir şekilde riske attırmam. Bu nedenle mutlak surette bu insanları atmam gerekiyordu diyor. Ve devam ediyor. 3 hasta bakıcı aşı olmayı kabul etmedi. 4'ü ise beni oyaladı diyor. Bunun üzerine çalışanların sözleşmelerini feshettim diyor. Yani bakın patron ne diyor? Ben diyor kardeşim çalıştırmam diyor. Bu kadar basit. Daha bunların pek çok örneğini önümüzdeki günlerde göreceğiz değerli izleyicilerimiz. Çünkü bir de bu aşıyı yapanlar var. Para kazanacaklar birileri. O yaptırmasın, bu yaptırmasın. Kime satacaklar bunları? Sana bana işte. Yani bakın değerli izleyicilerimiz, önce korku, sonra da al sana bu korkunun ilacı aşısı deyip paraları da toplamaları gerekiyor birilerinin.